Herkese merhabalar. MERTCAN KAYATÜRK Tahmin YouTube sayfasına hepiniz hoş geldiniz. Bugün 17 Haziran Salı günü gündüz koşulacak olan 10 koşulu Ankara programının ikinci altılı ganyan tahminleriyle karşınızdayım. Ankara'da iki altılı ganyan var ancak ben hem yarınki yoğunluğum hem de bugün içerisinde yaşamış olduğum yoğunluklar sebebiyle direkt olarak ikinci altılı ganyana odaklandım ve ikinci altılı ganyana dair düşüncelerimi de sizlerle paylaşıp ayrılmaya karar verdim. İlerleyen saatlerde Kocaeli programına ilişkin tahminlerimi de yine bu kanal üzerinden paylaşacağım. Umarım güzel, başarılı ve keyifli bir gün olur. Genel anlamda Kocaeli'ni de Ankara'yı da çok sevdiğimi zaten biliyorsunuz. Bu sebeple de yarın içinde güzel gün geçirebileceğimizi düşünüyorum. Her zaman yapmış olduğum hatırlatmayı yaparak bugün çok fazla uzatmadan kısa video şeklinde Ankara'yı paylaşmaya çalışacağım. Tamamen ücretsiz bir şekilde bu videoyu beğenip kanala abone olarak destek olursanız sevinirim. Özellikle beğenileriniz ve abonelikleriniz tamamen ücretsiz. Bu konuda destek olan herkese, destek veren, yanımızda duran herkese sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Umarım güzel, keyifli bir Ankara programı beraber geçirmiş oluruz diyerek sözü çok fazla uzatmadan hemen Ankara yorumlarına başlıyorum. Günün dördüncü koşusu iki yaşlı İngiliz atlarının şartlı 4 mücadelesiyle beraber yedili plase heyecanı başlıyor. Yedili plasede direkt olarak bir banko adayıyla başlayacağım. Özellikle bugün koşuya baktığımız zaman Tejon Molero ve Sintagma gibi isimlerin önde gidip liderliği alacağı mücadelede hemen arkalarına konumlanacak olan ve kum pistte katılmış olduğu iki yarışında da performans odaklı bugünkü rakiplerine oranla çok iyi sonuçlar elde eden ve kazanırken de kolay kazanan bir numaralı Metal Heart'ın ben bugün bu koşuyu da kazanmasını bekliyorum. Bir numaralı Metal Heart'ı banko olarak öneriyorum. Geldik ikinci altılı ganyan programının başlangıç ayağını oluşturan günün 5. koşusuna. Günün 5. koşusunda da 3 yaşlı İngiliz atlarının handikap 14 mücadelesi ki özellikle zorlu bir koşu olduğunu söyleyebilirim. Bu koşuda da cazip isimlerin kazanmaya yakın olduğunu düşünüyorum ki özellikle de favori hanesinde önereceğim isim sürpriz bir isim olacak. Katılmış olduğu yarış hayatının ilk döneminde Ankara pistinde katılmış olduğu yarışlarında genel anlamda hem kazanan hem de tabela içerisinde yakın farklarla yer bulan ancak daha sonrasında Adana pistine giden ve zaman zaman beklentinin çok altında kalmış olmasına rağmen ki özellikle son dönemki çim pist performansıyla da yarın gözlerden kaçabilecek olan bugün tekrardan uzun mesafeye ve sevdiği Ankara pistine geri gelen bir numaralı Sundance diyeceğim. Bu ata yarın mutlaka dikkat, özellikle koşu içerisinde tempoların yavaş gidecek olması kafamda soru işareti yaratıyor olsa da iyi bir yer tutabilirse burada Sundance düzlükteki ataklarıyla beraber mutlaka etkili koşar. 35 günlükte güzel bir dinlenme süreci içerisinde yaptığı çalışmalarını da çok beğendim. Bugün mutlaka bir numaralı Sundance'e dikkat.
Daha sonrasında 5 numaralı Talented Hero diyeceğim. Talented Hero'da baktığımız zaman özellikle katılmış olduğu son koşularında yaklaşık bir aylık ara sonrasında katıldı ve son koşularında aslında çimde ve sentetik pistte koştu. Etkisiz kaldı. Bugün tekrardan kuma geri geliyor. Özellikle ciddi bir takı değişikliği var ve yapmış olduğu çalışmaları yine çok beğendim. Vedat Abiş tercihiyle de beraber mutlaka etkili olur. Daha sonrasında 9 numaralı Sürmelim. Son ikinciliği çok çok güzeldi ki Hülagü Han'ın hemen arkasında yakın bir ikincilik elde etmişti. Genel anlamda kumda ve uzun mesafede oldukça başarılı yarışlarda bulunuyorken bugün mutlaka dikkat. Daha sonrasında 2 numaralı Güçlü Türk, 7 numaralı Double Heart ve 3 numaralı Karoz Bey diyerek ben günün ilk ayağında toplam 6 isme kadar şans vereceğim. Sıralamam 1, 5, 9, 2, 7 ve 3 şeklinde diyerek günün ilk ayağını geçiyorum. İkinci altılı ganyan programının ikinci ayağına geldiğimizde ise bölünen maiden mücadelede 3 yaşlı Arap atlarını izleyeceğiz. Genel anlamda performans itibariyle birbirlerine yakın performanslar elde eden denk bir grubun mücadelesinin olduğunu söyleyebilirim maiden mücadeleler için. Özellikle de bu koşuda favori hanesinde de yarın AGF tablosunda nasıl bir konumda çıkacağını merak ettiğim 9 numaralı Yelbozan ile başlayacağım. Yarış hayatının ilk startında İstanbul'da Akbatur koşusu koşan bu isim o gün için aslında düzlük dönüldükten sonra bir an için kazanıra girmiş ancak daha sonrasında çok fazla zorlanmadan koşuyu 6. olarak tamamlamıştı. Bugün ilk kez kum piste geliyor. Genel anlamda ben biraz daha çim pistte daha başarılı olacağına inansam da bugün ilk kez geldiği kum pistte de bir şans vermek istiyorum. Bugün ön tarafta gidecek isimlerin hemen yakın takibi alacak olan bu atın düzlük dönüldükten sonra artan temposuyla kazandığını görebiliriz. Daha sonrasında 1 numaralı Serdeniz özellikle Dilbağı ilavesiyle beraber yapmış olduğu ikinciliği, Tuna Adam arkasındaki ikinciliğini çok beğendim. Bugün çok çok etkili bir yarış yapabilir. Mutlaka dikkat edelim. Daha sonrasında sırasıyla 7 numaralı Ömer'in oğlu ki Ömer'in oğluna da ayrı bir parantez açmak gerekirse takı değişikliği sonrasında bu at tekrardan yani eski başarılı koştuğu takı düzenine dönünce öncelikle Ankara'da bir üçüncülük elde edip daha sonrasında ise son çim koşusunda yine yakın bir dördüncülük elde etmişti. Bugün mesafe 1300, iyi bir yer tutabilirse sonlarda uzayan mesafenin lehine olduğu yarışta mutlaka iyi koşar. Daha sonra 2 numaralı Belalı Cibek, 8 numaralı Tahtalan ve 4 numaralı Cezzar Bey diyerek günün ilk ikinci ayağında 9, 1, 7, 2, 8 ve 4 diyerek 6 isimle de bu koşuyu geçiyorum.
Günün 7. koşusu 2. Altılı Ganyan programının 3. ayağını oluşturan 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının Grup 3 Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı koşusunda tabii ki direkt olarak bir ismin dikkat çektiği bir yarış. Her ne kadar 72 gündür koşmuyor olsa da bu tarz grupları her zaman gerisinde bırakabilecek olan 2 numaralı Depperman'in büyük bir aksilik yaşamadığı sürece ben bu koşuyu kazanmasının normal sonuç olacağına inanıyorum ve 2 numaralı Depperman'i bugün Ankara'da sizlere günün bankosu olarak öneriyorum. Günün 8. koşusuna geldiğimizde tekrardan hatırlatma yapmak istiyorum ki tamamen ücretsiz bir şekilde bu videoyu beğenip kanala abone olarak destek olursanız sevinirim. İlerleyen saatlerde Kocaeli tahminlerimi de yine bu kanal üzerinde bulabilirsiniz. İzlemeyenler mutlaka Kocaeli tahminlerini de izlesinler. Gece muhtemelen saat 2 civarında, 3 civarında yayınlanmış olur. Onun da bilgisini paylaşmış olayım diyerek günün 8. koşusu yorumlarına başlıyorum. Günün 8. koşusunda ben 3 ismi birbirinden çok fazla ayırmak istemedim ki özellikle de zaten handikap puanıyla da dikkat çektiğine inandığım 3 numaralı Alda Gör ile başlayacağım. Katılmış olduğu son grup 3 mücadele Orhan Gazi koşusunda Bursa'da beklenilen performansın çok altında kalmış gibi görünse de o gün hem stili rakiplerinden hem de grubun biraz daha güçlü olmasından kaynaklı etkisiz kaldığını söyleyebiliriz. Genel anlamda da Ankara pistini seven, Ankara pistinde başarılı olan atlardan bir tanesi. Bugün önde gidebilecek Demir Hazal'ın bulunuyor ki muhtemelen Demir Hazal'ıma Altın Ender erken şekilde baskı yapar. Alda Gör'de hemen bunların arkasında konumlanır. Düzlük dönüldükten sonra da liderliği alıp fotoya kadar direnmesini bekliyorum. Benim burada favorim. En ciddi iki rakibinden birisi elbette ki ağır kilosuna rağmen 1 numaralı Ateş Ayaz. Her ne kadar 7 günlük bir ara sonrasında bu koşuya geliyor olsa da son yapmış olduğu dördüncülüğü bugünkü gruptaki rakiplerine nazaran daha güçlü isimler yanında başarılı bir dördüncülüktü. Bugün tekrardan 1600 mesafeye geliyorken mutlaka etkili olur. Ve son olarak da elbette ki 2 numaralı Oğlum Faruk diyerek 3, 1 ve 2, 3 isimle ben günün 8. koşusunu geçiyorum. Günün 9. koşusu satış 4 mücadele 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının koşacağı bu koşuda aslında direkt olarak iki ismi rakiplerinin önüne aldım ki iki at bence burada dikkat çekiyor. Bunların başında da geri planda kalacağını düşünüyorum. En azından favori hanesinde olmayacağına inandığım 5 numaralı Oğlumsun ile başlayacağım. Şimdi yarışa baktığımız zaman genel anlamda ön tarafta gidebilecek çok fazla süratli bir isim bulunmuyor. Startla beraber muhtemelen liderliği alacak olan 5 numaralı Oğlumsun'un Yavaş tempolarda koşuyu götürmesini bekliyorum. Birinci kulvar avantajıyla da beraber yavaş şekilde götüreceği yarışta düzlüğe 3-4 boy avanslı çıkabilirse geriden gelecek rakiplerin ataklarına direnerek sevdiği Ankara pistinde Oğlumsu'nun kazandığını görebiliriz. Favorim tek bir tane de rakip önereceğim. O da elbette ki son dönemki performansıyla da genel anlamda yapmış olduğu yarışlarıyla da dikkat çeken 1 numaralı Antiakos diyerek 5 ve 1 2 isimle günün 9. koşusu yorumlarını geçiyorum. Günün son koşusuna geldiğimizde bölünen maiden mücadele günün kapanış ayağında bizleri bekliyor olacak. Özellikle bir ismi rakiplerine göre çok çok ön planda tutuyorum ama risk almak istemedim. Eğer ki kupon ufaltmak isteyenler veya günün son ayağına kadar oyun getirmek isteyip biraz daha farklı bir teke yönelmek isteyenler varsa burada bir alternatif banko adayım var. Yarış hayatının ilk startından itibaren yapmış olduğu performanslarını genel anlamda Ankara kumundaki performansları dikkat çeken bir isim. Özellikle son koşusunda Supersonic arkasındaki ikinciliği, gerek bir önceki yarışında yine Nacarlı ve Supersonic arkasında ikincilikleriyle dikkat çeken, o gün Mehmet Giller gibi ismi de rahatlıkla gerisinde bırakma başarısı gösteren 2 numaralı Sükan Bey. Bugün startla beraber çok fazla ön tarafa gidebilecek isim bulunmuyor. Muhtemelen Fener Alayı'nın liderliği alacağı bu mücadelede hemen arkasında konumlanacaktır. Düzlük dönüldükten sonra da rakiplerini erken bir şekilde atlayacak olan 2 numaralı Sükan Bey'in sevdiği pistte kazanmaya çok çok yakın olduğuna inanıyorum. Günün son ayağına oyun getirmek isteyenler için alternatif bankomdur. Rakipleri sırasıyla 6 numaralı Deli Umut, 1 numaralı Öztuğ, 5 numaralı Çermikşah, 3 numaralı Arslanoğlu ve 4 numaralı Bay Türkoğlu diyerek günün son koşusunda 2 numaralı Sükan Bey alternatif bankom, 6, 1, 5, 3 ve 4 rakipleri diyerek Ankara yorumlarını burada noktalıyorum. Ücretsiz bir şekilde videoyu beğenip kanala abone olarak destek olursanız sevinirim. Kocaeli tahminlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.